How you like that? You gon' like that? Da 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 da.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün uzun süredir benden istenen en güçlü alt koridor ikililerini yapacağız size. on tane alt koridor ikilisi göstereceğim arkadaşlar. Ben bu seriyi kanal çok küçükken yapıyordum. iki bin abonem varken falan. Tekrar istendi şimdi tekrar yapalım diye. Ben de sizi kırmıyorum, tekrar yapıyorum. Önce burada göstereceğiz. Ardından bunların oynanış versiyonları gelecek arkadaşlar. Evet, ilk ikilimiz Miss Fortune Leona. Gerçekten koridorda çok güçlüler arkadaşlar. Yetenek fulleme sıramız Q, W ve E olmak üzere gidiyor. Eşya olarak burada bir tık yanlış koymuşuz. Önce can biçen, sonra ebedi, sonra bombardıman bitecek arkadaşlar. Rünlerin sadece anahtar rününü koyduk. Karasat oynamanızı önermiyorum. Çünkü o çok isteniyordu. Abi Karasat Miss Fortune oynar mısın diye. O bir tık troll arkadaşlar. Zırt deşme Karasat Miss Fortune oynamayın derim size. Kritik Miss Fortune oynayacağız. Leona'mız atlayacak, tutacak. Bir saldırıya devam patlatıp E açıp ulti açacağız. Amacımız bu. Kısa takaslar yapacağız M F oynarken, uzun takaslardan kaçacağız. Bunu da sakın unutmayın. Geçiyoruz ikinci ikilimize. Tak! Lucian Braum. Bunlardan zaten birinin adı anıldı mı diğeri hemen beliriyor arkadaşlar. Yani çıktıkları günden itibaren zaten en uyumlu alt koridor ikilileri bunlar. Lucian Braum seve seve oynayabilirsiniz. Rahat rahat first pick atabilirsiniz. Hiç çekinmeyin. Gerçekten çok güçlü bir koridor ikilisi bunlar. Önce Q, sonra E, en son W fullleyeceğiz Lucian oynarken arkadaşlar. Yine ürünümüz saldırıya devam olacak. Alt taraftan şifa taşkını almanızı öneririm kesinlikle. Çünkü mahvolmuş koridor aşamasındayken gerçekten o ürünü güzel tetikliyor. Mahvolmuş alacağız ilk eşya, sonra can biçen ve ebedi alacağız. Coşkuyu dördüncü eşya olarak alacağız arkadaşlar. Tabi bu üçünün arasında bir ayakkabı sıkıştırın. Lucian Braum da gerçekten çok güçlü bir koridor ikilisi. Braum'un pasifini hızlıca dolduruyoruz. Takasa başlarken de önce W atmaya özen gösterelim. Şimdi üçüncü ikilimiz olan Vayne Lulu geliyor. Evet, Vayne Lulu. Arkadaşlar Vayne Lulu düşük elo'dan yüksek elo'ya çıkmak için birebir. Yüksek elo'da oynayıp L P kasmak için birebir. Çok güçlüler. Yani Vayne'in o erken oyundaki güçsüzlüğünü Lulu kapatıyor arkadaşlar. Koridorda gerçekten E'siyle Q'suyla rakip A D C'ye çok zor anlar yaşatabiliyor. Vayne Lulu da kesinlikle oynamanızı tavsiye ettiğim bir ikili. Vayne'de önce W fullüyoruz. Önceden Q fullüyorduk arkadaşlar ama Q bufflandı. Bu da bir yıl falan oldu bu arada. O andan itibaren artık W fullleyeceğiz. W, Q, E şeklinde gideceğiz arkadaşlar. İlk eşyamız mahvolmuş, sonra Guinsoo, sonra Hayalet Dansçı. Ben bilerek üçer eşya koyuyorum. Geri kalan eşyalar birazcık oyuna bağlı. Ben ana itemları koyuyorum. Mesela can çalma gerekirse Kanoslamış ya da ne bileyim Ee, defansif eşya olarak koruyucu melek veya cıvalı kuşağı da gidebilirsiniz tabii ki. Ben burada üçer tane eşya gösteriyorum. Gerisi tamamen sizde arkadaşlar. Vayne Lulu'da koridor aşamasında biraz zorlanıyor ama altı levelden sonra kazanamadığı bir ikili yok. Açacaksınız ultilerinizi, tarayacaksınız. Gerekirse minyon da geriye düşün. bir minyon dalgası olur, iki minyon dalgası olur ama kill vermemeye çalışın arkadaşlar. Farmladıktan sonra zaten Vayne'le oyun taşımak çok kolay. Şimdi dördüncü ikilimiz olan yine Lulu'lu bir ikili olan Kog'Maw Lulu'ya geçiyoruz. Kog'Maw Lulu da arkadaşlar olayı biliyorsunuz zaten. Anlatılmaz yaşanır bir ikili bu. Mahvolmuşumuz bitene kadar yatıyoruz arkadaşlar. Mahvolmuş bittikten sonra Kog'Maw gerçekten inanılmaz güçlü bir şampiyon oluyor. Can çalması sayesinde koridorda kalıyoruz. Mahvolmuş'un en güçlü ilk eşya olduğunu zaten aylardır söylüyorum. Mahvolmuş'u bitmiş bir Kog'Maw, örnek veriyorum can biçeni bitmiş bir Lucian'ı kesebilir. Hiç zorlanmaz arkadaşlar. O yüzden mahvolmuşunuz bitene kadar bir tık yatın. Gerekirse yine aynı şekilde farmda geriye düşün. Hatta plate'ler verin kuleden. Ama dediğim gibi ölmeyin. X P kaçırmayın. Bir an evvel X P'de kasın, altı level olmaya çalışın ki bu ikili altı levelde gerçekten güçlü. Gerisi artık çok kolay olacak. Mahvolmuş'u bitirdikten sonra zaten hızlıca farmlayıp adamları da kesip Guinsoo'ya falan ulaşabiliyoruz. Kog'Maw Lulu'da kesin önerdiğim ikililerden arkadaşlar. Şimdi yine Kog'Maw var. Neden Kog'Maw'ı bir daha koyduk? Şöyle açalım bunu da. Arkadaşlar Kog'Maw alındığında Lulu'yu karşı taraf alabiliyor. Veya Lulu first pick yapılabilecek kadar güçlü bir karakter olduğu için rakip takım siz Kog'Maw Lulu'yu alamadan Lulu'yu alabiliyor. Böyle bir durumda Kog'Maw'ı Braum'la da oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kog'Maw'ın W menzili biraz fazla. Yani Braum araya girip başlattığında biz uzaktan taraya taraya stun'ımızı atabileceğiz Braum pasifi sayesinde. Ve bu stun gerçekten teamfight'larda da bizi koruyacak. Guinsoo'muz bittiğinde arkadaşlar çok daha hızlı dolduracağız Braum pasiflerini. Ve önümüzde bir kapımız olacak gerçekten. Bize rakibin ulaşması çok zor olacak. Ulaşanlar da Braum cezayı kesecek zaten. Bu ikilinin oynanış tarzı da aynı ama bu ikili erken oyunda bir tık daha güçlü olabilir. Çünkü jungle gankleri Braum'da genelde kill oluyor. Braum pasifi başlatıyor. Kog'Maw uzaktan tükürüp dolduruyor hızlıca. Bir de Kog'Maw'ın E'si var arkadaşlar. Bunu da unutmayın. Rakibi yavaşlatıyor. Fight'ların başında E'mizi ve Q'muzu atalım. Bunu sakın unutmayın Kog'Maw oynarken. İlk W fullleyeceğiz. Sonra Q, sonra E. Bu da böyle arkadaşlar. Kog'Maw'ı da kesinlikle fazla fazla oynayın derim. Bence çok güçlü bir şampiyon. Şimdi Ashe Tahm Kench. Profesyonel, profesyonel arenanın, konuşamadım. Profesyonel arenanın göz bebeği arkadaşlar.
Bayılıyorlar bunu oynamaya. Aşırı güvenli ve aşırı güçlü. Neden? Arkadaşlar Ashe zaten koridorda çok güçlü bir şampiyon. Bayağı vuruyor yani. Hiç R'si yok. Başladı mı vurmaya, rakip yavaşladıkça biz hızlanıyoruz. Bu sayede çok daha güzel yok edebiliyoruz ortalığı. Ama Ashe'de bir sıkıntı var. Ezreal değiliz, Lucian değiliz. Kaçamıyoruz arkadaşlar. Bu bizi kurtarma işinde Tahm Kench üstlenecek. Olur ya başımız belaya girdi. Bizi yiyip güvenli bölgeye tekrar tükürecek. Tahm Kench'in tek olayı bu olacak. Koridorda da zaten bizim arkamızda oynayacak Tahm Kench. Ve kesilmesi, gank atılması çok zor bir ikili bu. Ashe'in E'leri çok önemli olacak burada arkadaşlar. Biz base attıkça bunu sakın unutmayın. Merkezinizden rakip red'e doğru, rakip blue'ya doğru E'ler gönderin. Rakip jungle'ı bu sayede görebilirsiniz ve ona göre davranabilirsiniz. Koridoru büyük ihtimal kazanırsınız zaten Ashe Tahm Kench'te. Çok güçlüler arkadaşlar. Bunu da kesinlikle oynayın derim. Önce W, sonra Q, en sonunda E fullleyeceğiz. E'nizi açmayı unutmayın. üç levelde kesin açın E'yi. Büyük verin. Ondan sonra o kalsın orada. Ve aktif olarak da kullanın arkadaşlar. Geldikçe atın. Çok O P bir yetenek ve sınırı yok. Map'in bir ucundan diğer ucuna kadar atılabiliyor. Şimdi tak geldik Aphelios'a. Arkadaşlar Aphelios o kadar nerf yedi. Yani hala oynanır mı oynanmaz mı tartışmaları dönüyordu ama gördük ki gayet de oynanıyor. Yani çok bir olayı yok aslında. İki vuruş daha geç oluyor. O da olsun. Yani yenilmez bir tık geç de olacak ama dolduktan sonra zaten yok edecek. Yanımıza Lulu aldık bu sefer. Braum almadık arkadaşlar. Aphelios ve Lulu gerçekten çok güçlü. Koridorda Lulu'nun ilave hasarı, olası bir gankten W'sunu kullanıp kaçırtması bizim hayatımızı kurtarabiliyor gerçekten. Ve rakibe yaklaşma anlamında da örnek veriyorum, kırmızı beyazımız var. Kırmızıda Q'yu açtık. Lulu bize W verdi. Bitti oyun. Rakibin yani içine kadar girmiş olacağız ve oyun bitmiş olacak. Rakibi tarayıp öldüreceğiz artık. Gerisi çok kolay. Lulu'nun ultisi de Aphelios'u zor pozisyonlarda kurtarıyor. Bu da kesin tavsiyelerimden. Şimdi gelelim arkadaşlar Ezreal Karma. Bu ikili adından çokça söz ettiriyor zaten. Koridorda inanılmaz bir dürtme potansiyeli. Gank yememe garantisi. Bakın yemiyor gank. Asla gank yemiyorlar. Karma'nın ulti E'si var. Karma kendine E versin. Ezreal kendisi E atsın. Bu da başka bir çözüm. Yani çok güçlüler arkadaşlar. Sadece dürtüyorlar. Dürte dürte rakibi tilt edebiliyorlar ve çok kolay farmlıyorlar arkadaşlar. Ezreal eldiven ve ölümün dansıyla beraber çok güçleniyor. İnanılmaz güçlü bir şampiyon şu an. Yani maç izleyenleriniz biliyordur. Her maç ya alınır ya banlanır Ezreal profesyonel arenada. Yani kesinlikle oynayın. Kullanın bunu arkadaşlar. Öyle E'si nerf yemiş üç saniye falan, bunlar boş nerfler. Bunlar yalandan atılan nerfler. Alın, tadını çıkartın, elonuzu kasın arkadaşlar. Kesinlikle tavsiyem bu ikiliyi bir denemeniz.
İnanılmaz güçlü. Önce Q, sonra E, en son W fullleyeceğiz arkadaşlar. Ölümün dansı, bakın şu üç eşya gözüküyor ya. Bu bittikten sonra ve bu hale aldıktan sonra, yani manevrenimiz de bittikten sonra oyunu taşımak çok kolay. Bir Q'muz beş yüz vuracak ve rakibi slowlayacak arkadaşlar. Bu slow eşyası bize zırh vermekle beraber rakipten kaçarken veya rakibi yakalarken çok işimize yarayacak gerçekten. Bu da kesin tavsiyem size. Bu ikiliyi mutlaka oynayın. Yani tadını aldıktan sonra bırakamıyorsunuz. Günlerdir Ezreal Karma oynuyoruz biz R R'le. Kesin tavsiyem bunu da denemeniz yönünde. Kai'Sa. Kai'Sa arkadaşlar Ezreal ve Aphelios olmadığı durumlarda ön plana çıkan bir nişancı. Yani bence oynanması gereken bir nişancı aynı zamanda. Kai'Sa için biliyorsunuz pasifimizi doldurmaya ihtiyaç var. Pasifiyle çalışan bir nişancı, düz vuruşlarıyla çalışan bir nişancı. O yüzden yanına Nautilus'la önerdim. Bir de Lulu'yla önereceğiz bundan sonra. Arkadaşlar Naut'la Kai'Sa, Naut zaten biliyorsunuz beş tane yeteneği var. Bunun dördü kitle kontrol. Pasif kitle kontrol, Q öyle, E öyle, ulti öyle. Yani habire bir, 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 bir bizim yüklerimizi dolduruverecek. E biz de keskin sağanak rünü sayesinde hızlıca rünümüzü patlatacağız. Pasifimizi patlatacağız. Bu sayede arkadaşlar yoğun ve beklenmedik hasarlar vereceğiz. Önce Q'muzu, sonra E'mizi, en son W'muzu fullliyoruz. Ve bu üç eşya bittikten sonra arkadaşlar üç yeteneğimizi de geliştirebiliyoruz. Bunu da unutmayın. Kai'Sa'nın yetenek geliştirmek için Q'suna yüz A D, E'sine yüz saldırı hızı, W'suna de yüz A P gerekli ve bu üç eşya bu üç özelliği sağlıyor arkadaşlar. Şimdi Kai'Sa Lulu'ya da bakalım. Olur ya Nautilus alamanız veya takımınızın peel desteklere, yani kalkan veren desteklere ihtiyacı var. O zaman Lulu'ya gidebilirsiniz. Yine Lulu'nun koridordaki bu dürtme özelliğinden faydalanıp rahat bir koridor geçirebilirsiniz gerçekten. Bu da kesin önerdiğim bir ikili. Ve bence late game'de bakın Kai'Sa Naut koridorda daha güçlü ama Kai'Sa Lulu late game'de çok daha güçlü. Kai'Sa ölmüyor arkadaşlar. Lulu'nun habire E'si, W'su böyle üzerine geliyor. Kai'Sa da durmadan saldırıyor arkadaşlar. Yani bu late'de daha güçlü. Olur ya Naut alamadınız Lulu'ya yönelebilirsiniz. Naut karşıya giderse. Yani kesinlikle bu da oynamanızı tavsiye ettiğim bir ikili. Arkadaşlar en güçlü on alt koridor serimiz bu kadardı. Sonraki videolarda bunların oynanışları başlayacak arkadaşlar. Çok isteniyordu. Sizi kıramadım, yaptım. Eğer hoşunuza gittiyse video like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Bu yaptığınız hamle bizi diğer insanların önüne çıkartıyor, karşısına çıkartıyor. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalın, hoşça kalın.
Let the darkness take control.